İslam'ın keyfiyet kapsamındaki anlam dünyası kişilerin bakış açısını, keyfiyetini, hedefini, ütopyasını, zihinsel dünyasını en güzel şekilde inşa etmezse, kişilerin o İslam'ın keyfiyeti kapsamında bir metaforu oluşmamışsa o kişiden İslami kapsamda hikmetli davranışlar somutlaşmaz. Günümüzde yaşayan Müslümanlar içerisinde yaşanan en büyük zafiyet, İslam'ın gösterdiği o en tutarlı ölçünün Müslümanlarda davranışa dönüşememesidir. En büyük zafiyet burada yaşanmakta, en büyük kan kaybı burada yaşanmakta. Yani burada yaşanılan o zafiyetin giderilmesi için tertemiz kaynaktan en güzel şekilde bir metodun oluşması, o metot üzerinden zihinsel dünyanın inşa olması ve toplumsal yapıda bireyden aileye, aileden topluma en güzel davranışların oluşması lazım. Bu kapsamda değişim, dönüşüm ve tutarlı davranışların ortaya çıkması gerekir. İlim, irade ve hikmetin oluşması gerekir. Hikmet sonucunda tutarlı davranışların gerçekleşmesi lazım. Yani zihinsel oluşum gerçekleşmeden birilerine sadece ekmek vermekle dinin keyfiyeti anlaşılmaz. Yani Afrika'da ya da farklı ortamlarda birilerine farklı yardım kuruluşlarının ekmek ulaştırması çok da yeterli açlığı gideren bir çözüm değildir. Biyolojik ihtiyaçlar giderilebilir ama zihinsel, psikolojik olarak, anlam dünyası olarak İslam dünyasının yaşadığı sancı, sıkıntı zihinsel, fikirsel olarak ilim, irade ve hikmet kapsamında bir değişim ve dönüşüm gerçekleştirememelerin sonucu yaşadığımız bu sıkıntılar. Farklılıklara tahammül yok. Allah'ın mesajından konuşulmasına tahammül yok. Allah'ın mesajının keyfiyetinin farklı açılardan sorgulanması, gelen mesajın hikmetinin çok kapsamlı olduğunun belirtilmesine tahammül yok. Birileri motamot Kur'an'dan gördükleri lafzi yaklaşımları dondurarak asırlardır insanlara sunmalarının nihai bir sonuç olduğunu iddia etmeleri bir çarpıtmadır. Allah'ın mesajı çok dinamiktir. Her daim bize yol göstermektedir. O zaman ve mekan üstüdür.
Kur'an adına uydurulmuş şeylere uymayı, Kur'an'a uymuş gibi görmek, uyulanları Allah'a denk tutmaktır. Onlara Haham Rahip, Meryem'in oğlu Mesih ve melek konumuna vermek demektir. Evet, birileri Allah'ın ölçüsünün yanına birilerini kutsallaştırarak yerleştirirse, kutsallaştırdığı kişilere de helal ve haram belirleme, ibadet oluşturma, ibadet belirleme kapsamında onlara bir makam oluşturulmuşsa, bu konumda kişiler görülmüşse, kitapları takdis edilmiş, kutsallaştırılmışsa orada bir ölçü sapması vardır. Allah'ın dinine kişilere ortak edilmiştir. Allah'ın dininin sağına soluna bir şeyler kutsallaştırılarak yapıştırılmıştır. Küçük bir örnek verirsek, Süleyman Çelebi'nin Mevlid-i Şerif'i baktığımızda Mevlid bir şiirsel bir eser iken zamanla camilerde yer edinerek günümüzde kutsallaşmış durumdadır. Kur'an'ın önüne geçmiş bir ritüeldir. Ama böylesi şeylerin yapılması kesinlikle doğru şeyler değildir. Kutsal olan Allah'ın ölçüsüdür. Gerisi kutsal değildir. Kişilerin anlam dünyasında bir çarpıtmadır. Allah'ın ölçüsü okunacak, Allah'ın ölçüsü Arapçadan da okunacak, Allah'ın ölçüsü asıl olan mesajının anlaşılmasına zaman ayrılacak, emek verilecek ve ilim, irade ve hikmet boyutuyla anlam dünyamızın şekillenmesi gerekir. Bu doğrultuda bir büyük çabamızın olması gerekir. Onlar Allah'ı bırakıp hahamlarını, rahiplerini, Meryem oğlu Mesih'i Rabler edindiler. Oysa bunlar bir tek olan ilaha kulluk etmekle emrolunmuşlardı. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O bunların ortak koştuklarından münezzehtir. 9'a 31'e bakılabilir. Yahudi din adamları, Hristiyan din adamları İsa'yı tıpkı ehli kitap gibi günümüz Müslümanları da mezheplerini, tarikatlarını, cemaatlerini, hocalarını, şeyhlerini, ağabeylerini Rabler edinmiş durumdadırlar. Yani Allah'ın ölçüsünün sağına soluna bir şeyleri kutsallaştırarak yapıştırıyorsa ve insanlara da bu da sizi Allah'a yaklaştırır tarzı söylemleri ve kitapları da Allah'ın ölçüsünün tefsiridir. Bu da din için yeterlidir, kurtuluşunuzu sağlar tarzı söylemler kesinlikle çarpıtmadır. Dinin ölçüsü Allah'ın ölçüsüdür. Dinin en güzel somut ölçüsünü yaşayan Allah Resulüdür. Onun sünneti Kur'an'ın canlanmış halidir. Bunun bilinmesi, Kur'an gerçekten emek verilir anlaşılırsa Allah Resulü en iyi şekilde bilinir. Dinin ne olduğu, neyin din olmadığı çok daha iyi bilinir.
Allah'a koşulan ortak, Lat, Uzza, Menat olunca şirk oluyor da, mezhep, cemaat, tarikat, mürşit, alim, şeyh, büyük beyler ve benzeri olunca niçin şirk olmasın? Değil bunlara dinde yasak koyma, hakkı tanınan kimse nebi de olsa bu şirk olur. Allah kesinlikle müsaade etmiyor. Dinin sınırını helal ve haramı Allah sadece belirler. Resullerin izleyicileri tıpkı Resuller gibi insanları yalnızca Allah'a çağırır ve Kur'an'a uyulmasını isterler. Kendi düşüncelerine, görüşlerine değil. Ebu Cehil'in izleyicileri ise kendilerine uymayı Kur'an'a uymak olarak görürler. Kişilerin kutsallaştırılması kesinlikle, kişiler dinde otorite olarak görülürse, kişiler o kapsamda davranır, dini ritüeller belirlerse, rabıta oluşturur, ayinler oluşturursa, tarzı şeyler yaparlarsa bu dinde Allah'a ortak koşmaktır. Allah bunun adına şirk diyor ve Allah belirtiyor. Allah diyor ki bağışlamayacağım tek günah şirktir. Yani şirke bulaşmamak için Allah'ın kitabına emek verilmesi lazım. Neyin şirk, neyin hakikat olduğunu bilmek için Allah'ın ölçüsüyle, o mihenk taşıyla zihnimizi en güzel şekilde inşa edip bize sunulan her şeyi tartmamız lazım. Rabbinizden size indirilene uyun. Onun yanı sıra başka velilere uymayın. Ne kadar az öğüt tutuyorsunuz. 7'ye 3'e baktığımızda Allah bizi dönüp dönüp uyarmaktadır. Birileri sizi Allah ile aldatır. Şeytanın Adem'i aldattığı gibi şeytansı davranan birçok kişi de insanları Allah'ın yolundan uzaklaştırmakta ve insanları aldatmaktadır. Keşke biz Allah'a ve Resul'e itaat etseydik derler. 33'e 66. Ey Rabbimiz! Biz büyüklerimize ve beylerimize uyduk. Onlar da bizi yanlış yola saptırdılar. Evet, dinin ne olduğunu kendimiz sonuna kadar araştıracağız. Allah'ın mesajına emek verip okuyacağız ve anlam dünyamızı Allah'ın ölçüsüyle şekillendirmemiz gerekir. Çok muhkem kılmamız gerekir. Allah Nebi'den bile yönünü yalnızca kendisine çevirmesini isterken aracılara ne oluyor ki insanları kendilerine çağırıyorlar. Kurtuluş bizim yanımızda, bizim eteğimizde, bize tutunan, bizim grupta olanlar kurtulur tarzı söylemler kesinlikle yanlıştır. Kurtuluş Allah'ın ölçüsündedir. Kurtuluş Allah'ın ölçüsünü en güzel şekilde somutlaştıran, bize örnek olan Resul'ün yolu olan Allah'ın kitabındadır, Kur'an'dadır. 30'a 30'a baktığımızda ayette o halde hanif olarak dine yüzünü ikame et. İnsanları yeryüzünde, insanları üzerinde yaratmış olduğu Allah'ın fıtratına, Allah'ın yaratmasında değişme olmaz. Kayyum olan din budur. Fakat insanların çoğu bilmiyorlar. Şirk koşmaksızın birleyerek sadece Allah'a teslim olmak, Allah'ın ölçüsünü kabul etmek ve ölçü kapsamında yaşamak Allah'ı birlemektir.
Allah'ın ölçüsü bilinmez. Allah'ın ölçüsüne bir şeyler yapıştırmaya çalışan insanların oluşturdukları zanlarını din edinmek de Allah'ı birlemek değildir. Tevhidi kapsamında bir inanç değildir. Allah'a şirk koşmak olur. O yüzden tevhidi inancın ne olduğunu Allah'ın ölçüsünden çok iyi bilmemiz, öğrenmemiz ve yaşamamız gerekir. Evet, tevhid hakkıyla bilinmezse birileri bizim anlam dünyamızı çok çabuk ifsat eder ve çarpıtır. Böylesi bir bataklıkta bocalamamak, böylesi bir bataklığın dibini boylamamak için Allah'ın ölçüsüne emek vermek, Allah'ın ölçüsüyle tevhidi olarak buluşmak, anlam dünyamızı inşa etmek ve en güzel şekilde peygamberin ahlakıyla ahlaklanıp yaşamak gerekir.